İlave gittik. Gel canım, gel. Evet, tamam. Kadife.
Açtı. Açtım. Şöyle o zaman bak. Abi başlıyor mu?
Hakkari Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmak için geldim. Türkiye'de en çok küfür yiyen sanatçıyım. Ve de dünyada en mağdur olan hayvan eşek. Aşağılanan, hakaret edilen, o da bu yasada yararlanmak istiyor.
Ben çekmedim. Abi siz çektiniz, ben yeniden çekeceğim. Ben çekmedim.
Sosyal medyanın kabadayıları, sizi gidi klavye kabadayıları, sosyal medya kabadayıları, sizi gidi klavye kabadayıları, hep sahtedir hesapları, işleri güçleri küfür etmek, çoktur bunların günahları. Kadife, bu küfredenler, hakaret edenlerin günahı büyük. Temiz bir dünya için bu görev hepimizin sloganıyla yola çıktım. Onlarca türkü yaptım. Dünyada ilk defa hayvanlarla düet yaptım. Suyla, bitkilerle, meyve sebzelerle, trafik canavarı, dumansız havalar, obezite, kadına şiddet ve en son dünyada ilk defa yakın temas ve öpüşme ile ilgili, korona virüsle ilgili de ilk türküyü Hakkari'de yaptım. Ama hiç hak etmedim. Küfürler, tehditler, hakaretler yedim. İnsanoğlu ayrıca hayvanı kötü emellerine alet ediyor. Küfrederken hep hayvan isimlerini kullanıyor. Hayvan oğlu hayvan, it oğlu it, köpek oğlu köpek, eşek oğlu eşek. Lütfen bu yasayla birlikte insanlar bu hayvanların ismini küfürde kullanmasınlar ve sosyal medya düzenleme yasasını sonuna kadar destekliyorum.
Suç duyurusunda da bulundum. Her şeyi biz yüce adalete bırakıyoruz. İnşallah sahte hesaplarla bu kadar insanları kötüleyen, karalayan insanlar da cezasını bulur. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu yasayı gündeme getirdiği için. Tek dileğimiz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin büyük ricamız, çok kısa sürede de bu yasayı inşallah meclisten de geçirirler. Biz de bugüne kadar en azından sabrettik ama Kadife de bu yasada yararlanmak istiyor. Kadife, bak bize yapılan küfürler, hakaretler Sümbül Dağı kadar büyük, Zap suyu kadar. Evet. Evet, çevreyi kirletmemek adına bunları bir daha topluyoruz.
Abi hadi araçları bıraktın.
Ne?